Türkiye'de ve İslam dünyasında aslında modernizmle dindarlığın iç içe devam etmesi hadisesiyle alakalı bir şey. Bu bugün de devam ediyor. Aslında şimdi biraz medyatik olduğu için dindar aile çocuklarının deizme e, kayışları konuşuluyor. Fakat Bence esas konuşulması gereken şey bu aileler dahil olmak üzere daha fazla modern eğitim süreçlerine katılan insanların ve gençlerin aslında yeni bir dini yorum arayışlarıyla alakalıdır. Yani bunlar bilerek bilmeyerek e, kendilerine göre bir dini sorgulama yapıyorlar. Bu sorgulamaya muhtemelen deizm diyorlar. Halbuki bu bir sorgulama. Yani dinden uzaklaşma değil. Muhtemelen bunlar bütün modernleşme tarihinde yaşadığımız gibi dindarlaşmayla modernleşmenin belki biçimsizliğini kuvvetlendirecek. Ee, ve fakat yeni bir dini yorum kuvvetlenecek. Bu yeni dini yorum arayışı var zaten.